Selam. Şimdi video çekme aparatım bozuldu. Ben de <laughs> çocukların oyuncaklarıyla bir aparat yaptım. Videoyu çekmeden önce maskara sürüyordum. Maskarayı sürerken gözümün içine soktum. Bayağı bir yaşardı falan. O esnada ne bakayım diye düşünüyordum. Allah'tan başka makyaj yapmıyorum. Maskara, ruj. <laughs> Demek ki başka şeyler sürsem nerelerime uyacağım. Neyse. Sonra işte ne bakalım ne bakalım diye düşünürken biraz böyle ekslere kuruldum. Onlara kuruldum diye gözümün içine soktum maskarayı. Şöyle sanki böyle çok belirsizlik yaşadığınız biri varmış da onunla ilgili ya artık böyle onu beklemeye devam etmek ya da yolunuza bakmak istiyormuşsunuz gibi hissettim. Buna bakacağız. Onu beklemeye devam etmeli misiniz yoksa yolunuza mı bakmalısınız? Şimdi o kişiyi beklemeye devam etmeli misiniz yoksa önünüzdeki maçlara mı bakmalısınız? Pardon, önünüzdeki ilişkilere mi bakmalısınız? Buna bakacağım. Zaten artık mantıklı kararlar almaya başlamışız. Artık böyle biraz böyle o duygularımızın esiri olmaktan çıkmaya doğru gidiyoruz. Ama içimizde hala böyle bir gelsin bir sürünsün, ben onu bir göreyim, böyle bir kapımı çalsın gibi bir enerji içerisindesiniz. İnşallah sesim yine geriden geriye gelmez. Videoyu durdurup devam ettiğimde genelde bu sorunu yaşıyorum. Neyse, biraz böyle ego çatışmasını da, içsel ego çatışmasını da düşürürseniz eğer arkadaşlar, zaten bu kişi sizi yaralamış yani. Bu kişiden yana alacağınız dersleri fazlasıyla almışsınız. Bırakın artık bu saatten sonra ne yaparsa yapsın yani. Onun dışında bu karar eşiğini netleştirirseniz, yani artık mantıklı olacağım diyorsunuz zaten. Hani gelsin ben onu bir göreyim diyorsunuz ama böyle bir plan aşamasında ve kararsızlık aşamasındasınız. Yani bu kararsızlığı netleştirirseniz gerçekten o kişiden enerjinizi çekersiniz ve bu kişi de sizi uzaktan izlemek yerine sorumluluk almaya başlayabilir diye gördüm arkadaşlar. Siz net olursanız bu kişi size adım atabilir. Ateş hava etkisi yoğun gördüm. <laughs> Zaten hep ateş hava etkisi geliyor. Ne hikmettir bilmiyorum. Bütün ateş havalar bizi takip ediyor sanırım. Eğer bunu yaparsanız gerçekten bir yüzleşmeden sonra bu kişiyle bir devamlılık süreci yaşanabilir diye gördüm. Yani siz ilk önce bir içinizde yüzleşin, sonra bu insandan enerjinizi çekin, sonra bu insan gelsin. Şans vermek isterseniz size kalmış. Aldık, kabul ettik.